Herkese yeniden merhaba. Bu videonun konusu tarih. Sıkıcı, uzun, rakamlar, tarihler, şu şununla savaşmış, şurada şunu yenmiş, bu kadar ordu, bu kadar gemi, hayır. 10 tane kitap seçtim. Adeta kurgu gibi, roman gibi okuyacağınız, keyif alacağınız ve tarihi size birazcık daha yaklaştıracak kitaplar. Çok az bulabileceğiniz, neredeyse hiç göremeyeceğiniz pek çok kitabı içinde barındıran bu 10 kitabı lütfen sonuna kadar izleyin ve sizin en çok sevdiğiniz tarih kitabını ya da size tarihi sevdiren kitabı, belki en son okuduğunuz tarih kitabını yorum bölümüne yazarsanız tarihle ilgili repertuarımız genişler ve tarih alanını, önemli bir alan çünkü, daha çok sevmeye başlarız. İlk iki kitabımız denizcilik dünyasının büyük adamlarını anlatan kitaplar. Bir zamanlar Tercüman gazetesi vardı, şimdi yok. Hatırlar yaşı ilerlemiş olanlar ve Binbir Temel Eser diye bir dizi kitap yayınlardı. O kitaplara ben de çok yetişemedim ama kütüphanemde bana kalmış kitaplar var. Onları çok severek, özenle okuyor ve saklıyorum. İşte ilk kitap denizcilik dünyasının büyük adamı Seyit Ali Reis'in Miratül Memalik ismini taşıyor. Miratül Memalik ülkelerin aynası demek. Miratül Memalik'te Seyit Ali Reis'in yaptığı seferler ve kahramanlıkları tabii ki yer alıyor. Mesela kitap Hint ve Umman seferiyle başlıyor. Osmanlılarla Portekizlilerin karşılaşması, Hint denizinde Portekizlilerle çarpışma gibi kısa kısa çok harika bölümler ve bir hatırat elbette, bir anı kitabı ama döneme ışık tutan bir kitap. İkinci kitap daha da tanınmış bir denizcimizin, Piri Reis'in haritasıyla meşhur bildiğimiz Piri Reis'in kitabı Bahriye, Denizcilik Kitabı isimli iki ciltlik eseri. Bu kitap da Tercüman Binbir Temel Eser arasından çıkmış ve oldukça içinde şiirler olan, içinde anılar, anekdotlar, hatıralar, tarihle ilgili konular, denizcilikle ilgili konular, haritayla ilgili konular, dünyanın bilmediğimiz yerlerine yapılan ilk seferlerle ilgili bilgiler, Piri Reis'in gemisinde bir tayfa gibi ya da Piri Reis'in gemisinde tarihe meraklı birisi gibi izleyebileceğimiz, takip edebileceğimiz şekilde hazırlanmış. Üçüncü kitap Atatürk Kültür Merkezi Başkanlığı yayınlarından çıkmış. Türk Edebiyatı'nda Manzum Surnameler, yani Osmanlı saray düğünleri ve şenlikleri, Mehmet Aslan'ın incelemesi. Kitabın içerisinde düğünler, şenlikler ne zaman yapılmış, neler yenilmiş, neler içilmiş, ne hediye edilmiş, ne giyilmiş, nasıl bir gelenek, nasıl bir adet, her şeyi Gördüğünüz gibi hacimli bir kitap. Surname kitabını baştan sona kadar okumak zorunda da değiliz. Elbette bir roman ya da kurgu gibi bölüm bölüm okuyabilme şansına da sahibiz. İçinde hemen şöyle baktım, cambazlar var, şiirler var, kürkçüler var, altın ve gümüş yağmaları var. O dönemde padişah biliyorsunuz lütfediyor tebaasına, böyle güzel günlerde hediyeler, ikramlarda bulunuyor. Ciddi keyif alacağınızı düşündüğüm kitaplardan birisi. Dili tabii biraz ağır gibi ama sanıyorum yani bu konuya biraz vakıf olanlar çözebilir. Sırada büyük bir tarihçinin önemli bir eseri var. Ahmet Refik'ten bahsediyorum. Tarihi bilenler Ahmet Refik'in önemli bir tarihçi olduğunu da bilirler. Onun Timaş Yayınlarından çıkmış Osmanlı Zaferleri isimli kitabını ben bu listeye aldım. Kurgu okur gibi keyifli okuyacağınız kitaplardan bir tanesi. İçinde İstanbul'un fethi var. Böyle bakıyorum. Varna Meydan Savaşı var. Böyle karşıma ne çıkıyor? Kosova Meydan Savaşı var. Kitabın içerisinde böyle kuşe kağıda basılmış çok güzel tablolar da mevcut. Şimdi İstanbul'un fethi filan deyince fethin büyük kumandanını da anmadan geçmek olmaz. Andre Clot'un Fatih Sultan Mehmet isimli kitabı da aslında önemli, zamanında çok okunmuş, dikkat çekmiş, günümüzde çok hatırlanmayan kitaplardan bir tanesi. Milliyet Yayınlarından çıkmış, Necla Işık'ın çevirisiyle 1991 yılında yayınlanmış. Fatih Sultan Mehmet'le ilgili yeri gelmişken söyleyeyim, ben de bir kitap yazdım. Kahramanım Fatih diye, özellikle ilkokul 4. sınıf ve ortaokul öğrencilerinin çok yararlanabilecekleri eğlenceli bir kitap. Onu da şuraya koyarım görselini. Eğer arzu ederseniz, siz bulabilirseniz bunu gençlere de benim kitabı önerebilirsiniz. Tarih aslında takvimde görüldüğü gibi bir zaman birimini anlatıyor ama o zaman biriminin önemli mimlerini, noktalarını tarihin içindeki büyük şahsiyetler koyuyorlar. Şimdi göstereceğim kitapta tarihe yön veren 20. yüzyıl konuşmaları ismini taşıyor. Kitabı şöyle size hemen göstereyim. Brian MacArthur'un kitabı Sabah Kitaplar arasından çıkmış ve oldukça ilginç, dünyanın 20. yüzyılın seyrini değiştiren konuşmaları içinde barındırıyor. Roosevelt var, Lloyd George var, İrlanda Cumhuriyeti Kurtuluş Bildirgesi var, Adolf Hitler var, bir anti kahraman da olsa bir dönem dünyayı mahvetmiş. Roosevelt var. Pek çok tarihe iz bırakmış insanın tarihteki önemli konuşmaları. Belki de onları bu kadar önemli hale getiren tarihteki en bilinen konuşmalarını bir araya getirmiş güzel bir antoloji. Tarihi sadece krallar, askerler, savaşlar yazmaz.
Bir de gönül tarihi var, insanlık tarihi var. Onu da büyük insanlar, sevgi insanları yazarlar. Mesela Hazreti Mevlana 13. yüzyıldan bir sevgi şarkısı tutturmuş. Bugün hala biz onu okuyoruz. Hazreti Mevlana'nın Mesnevisini, Divan-ı Kebir'ini bilenler, okuyanlar vardır. Ama onu yazanın etrafında nasıl bir iz bıraktığını, neler yaptığını öğrenmek isteyenler için de tek kaynak, tarihi tek kaynak diyebileceğimiz Hazreti Mevlana öldükten 25-30 sene sonra, belki 50 sene sonra yazılmış bir kitap ama Mevlana'yı görenler ve Hazreti Mevlana'nın torunlarının gözetiminde hazırlanmış. Ariflerin Menkıbeleri, Ahmet Eflaki'nin. Bir hikaye gibi, pek çok hikaye var içerisinde daha doğrusu. Kimi çok abartılmış, öyle bulabilirsiniz. Kimi hayretler içinde sizi bıraktıracak, kimi acaba ben olsam ne yapardım diye düşündürecek pek çok menkıbenin bir araya geldiği ama bu menkıbelerin ortak özellikleri Hazreti Mevlana'nın, Şems-i Tebrizi'nin, Sultan Veled'in ve etrafındaki yakın çevresinin başından geçen olayları anlatması. Eğer Mevlevi tarihini merak ediyorsanız, eğer Hazreti Mevlana'yı merak ediyorsanız okuyacağınız en yakın kaynak, en çok ondan bahseden şey Ahmet Eflaki'nin Ariflerin Menkıbeleri ismini taşıyan bu hacimli ama hacimli olmasına rağmen su gibi akan kitabı. Şöyle biraz daha yakına doğru gelelim. Yeni çıkmış iki kitaptan da bahsetmek istiyorum. Vakıflar Bankası Kültür Yayınları yeni kurulmuş bir yayın evi, birkaç yıllık ama tarih konusunda iddialı olacağa benziyorlar. Bir tanesi Lukot'un Avrupa Hegemonyasından önce 1250-1350 yılları arasında Dünya Sistemi ismini taşıyan kitabı. Bu dönemi merak edenler, bu hegemonyadan önce yani dünyada Avrupa yokken, şimdi dominant güç Avrupa. Avrupa yokken kimler hakimdi, ne oluyordu, ne bitiyordu merak ediyorsanız bu kitabı okuyabilirsiniz. İkincisi de bugünlerde dünyayı kasıp kavuran, bizimle de pek çok sürtüşmesi olan, dünyada güç odaklarının hepsini kenara itmeye çalışan, bugünün işte dünya devi dediğimiz, hatta dünya tek kutuplu, iki kutuptan bir tanesi de artık yok deyip işte Rusya'yı da bir kenara ittiğimiz Amerika'yı anlatan bir kitap. Ama Amerika'yı anlatırken arka planında o varken modern Türkiye'nin oluşumunu da bizim gözlerimizin önüne seriyor. Önemli çünkü Türkiye'nin oluşumu Uzun yıllar Amerika'nın çok ciddi şekilde seyrine göre ya da onun planlamasına göre çok sağa sola doğru evrilmiş bir süreç. Türkiye'nin yakın tarihini merak edenler için okunası ilginç bir kitap. Ali Erken tarafından yazılmış. Son kitabım da büyük bir tarih dehasına ait. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en önemli tarihçilerinden Halil İnancık'ın iki ciltlik bir kitap Devleti Aliye, Osmanlı Devleti'ni bize güzel anlatan bir kitap. Osmanlı İmparatorluğu üzerine araştırmalarını topladığı bu iki ciltlik eserde sanıyorum Osmanlı'da merak ettiğiniz pek çok şeye cevap bulacağınız satırlar olacak. Tarih eğlencelidir. Bu size bahsettiğim kitaplar da tarihi eğlenceli kılan kitaplar. Elbette ben 10 tanesinden bahsettim. Daha onlarcası var. O yüzden okumalarımızın arasına, en azından işte dönemsel okumalarımızın arasına her 30 kitapta bir tarihi ilgilendiren bir eser koyarsak kurgusal okumalarımızın da keyfinin daha çok artacağını düşünüyorum. İşte o yüzden size çok bulamayacağınız bir video hazırlamayı planladım ve gerçekleştirdik hep beraber. Umarım yararlı olur. İyi okumalar.